antrenman başladı. Uzun bir yola çıktım. Başı karanlıktı. Ben kendime inandım. Onlar bana inanmadı. O iş olmaz. Sonra üzülürsün evladım. Hevestir geçer dediler. Ama ben vazgeçmedim. Bu işler sana göre değil. Yapacaksın lan olacak? Gerçekçi ol abi. Yola çıkmıştım bir kere. Bu yolda koşmayı seçtim. Seni yarış oğlum. Kriterlere uygun bulunmadı. Başvurunuz evet. reddedildi seni aşar dediklerinde engelleri aştım. Sen maraton koşamazsın. 6 kilometre, 32 dakika, 5 saniye. Beni aşağı çektiklerinde bir adım yukarı çıktım. Önümü kestiklerinde bile... Senin gücün yetmez. Hızımı kesmedim. Sen kendini yor. Hiç deneme. Bu <laughs> Beş katalı, beş maraton koştu, dört zirve tırmandı. Gücün yeter, yeter ki iste.